Merhabalar.
Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dürüm.
Bir tane dürüm alayım.
Hemen başım üstüne ablam. Şöyle. Şöyle bir tane. Şöyle ikram.
Ay, teşekkür ederim.
Dürüm yapıyorum ablama. Efendim Caner. Mine sokakta iki dürüm, evet doğru. Bak abla var, tamam hadi kapatıyorum ben. Arayacağım seni, hadi bay bay. Abla kusura bakma. Maydanoz abla.
Olur olur, maydanoz olsun.
Maydanoz kattım, kıvırcık da koyuyorum.
Biraz limon ha.
Limon sıkar mıyım?
Olur.
Tamam, limon da sıktım. Güzel ablama. Şöyle. Şu kağıdım vardı bir tane. Buyur ablacığım. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ne kadar borcum?
elli beş abla.
Yirmi beş var.
Sağ olasın. Şuradan olacaktı. Şöyle buyur ablacığım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Oradan sana gelsin.